Devam ediyorum.
İstenilen fiyatlara yine inanamayacaksınız. Evin içinde kum var bir kere ya. Kötü kokuyor burası. 6 kişi yaşamaya çalışıyorlar. 4'ü çocuk. Nefesleri tutun.
Oğlum baksanıza.
Kapa kapa kapa. Çok kötü, çok kötü. En Kötü Evler serisinin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki bölüm çok beğenildi.
Hoş bulduk Alper kardeş.
Hatta öyle ki haberlere bile çıktık.
YouTuber Alper Rende de oturulmayacak haldeki kiralık evlerden birkaçını gezdi.
<laughs> Oğlum hayırdır, biz de çıkıyoruz lan. Hayırdır oğlum. Şşş. Biz de kötü örnek oluyoruz kardeş.
1.82 falan.
Ve şaşkınlıkla anlattı.
Gerçekten şu anda emlak piyasası çok fena bir durumda. Biz de bu noktaya parmak basmış olduk. Ekip olarak çok çalıştık, çok araştırdık. Şimdi sizin için yeni evler buldum. Tekrardan başka evleri gezeceğiz ve bu evler de gerçekten çok çok kötü evler. Umarım bu sorun, bu emlak problemi bir an önce ortadan kalkar ve istenilen fiyatlara yine inanamayacaksınız.
İnşallah.
Şu anda Bahçeli Evler tarafındayız. Arkamızda bir ev var ve şu anda evin içinde yaşayan insanlar var. Bu insanlar Suriyeli bir aile ve evin içinde 6 kişi kalıyorlar. İlk olarak buradan başlayacağız. 4 çocuk ve bir karı koca olmak üzere tam 6 kişi kalıyorlar ama evi görünce inanamayacaksınız. Hele ki verilen fiyatı duyunca artık lanet olsun diyeceksiniz gerçekten. Arkadaşlar evimiz burada. Aslında yine dükkandan çevirme bir ev diye tahmin ediyorum. Şimdi konuştuk. İçeride Suriyeli bir aile var. Size de az evvel söylediğim gibi 6 kişi kalıyorlar. 4'ü çocuk, bir de karı koca. Evin içi ben az evvel biraz baktım. Oldukça küçük olduğu için bu işte çamaşır şeyi dışarıda duruyor. İzin de aldık. Yani böyle böyle bir çekim yapıyoruz diye. Sağ olsunlar çok da sıcakkanlılar. Kabul ettiler, buyur ettiler bizi. Şimdi bakalım nasıl bir yerde 6 kişi kaldıklarına. Merhaba. Evet arkadaşlar, evimiz bu şekilde, bu kadar. Burada gençler var. Muhtemelen full sokakta oyun oynuyorlar burada. Kamera el salla.
Evdeyken.
<laughs> Burada mı uyuyorsunuz?
Evet, burada.
Burada uyuyorsunuz. Arka tarafta hem mutfak hem tuvalet var. Aynı zamanda mutfak işte hani
Modlar.
ufak tefek yemeklerin falan yapıldığı bir yer.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Hemen de tuvalette ne yazık ki burada. Çok oldukça yakın. Bu şekilde.
Nerelisiniz?
Suriye.
Suriye. Kaç yıldır burada yaşıyorsunuz?
7 sene var.
7 sene. İşiniz var mı burada, çalışıyor musunuz yoksa?
Çalışıyorum, araba üstüne karton topluyorum, plastik. Bizim araba belediye aldı.
Belediye arabanıza el mi koydu?
Evet. İşte daha oturuyorum. Bir aylık var oturuyorum işte.
Anladım. Peki yine de yani burada işte bu küçük bir yerde sonuçta yaşıyorsunuz. Yine de Suriye'de yaşamaktansa burada yaşamak daha mı iyi?
Yok burada abi çok seviyorum. Biz fakirlik böyle seviyorum. Biz hiçbir şey istemiyorum. Bizim küçüklerimiz iyi oluyor. Bizi hastalık, hastalık bir şey yok.
Aha.
Çok şükür Allah'a.
Mutlusunuz yani burada.
Mutluyum abi, çok şükür.
Nerede yatıyorsunuz?
Burada yatıyorum. Küçükler burada şey koyuyorum. Minder. Küçükler burada yatıyor.
Hı hı.
Biz de halımı burada yatıyorum.
Soğuk çok geliyor mu kışları, nasıl oluyor burada?
Yok o soba elektrik sobası yanıyor. Onu işte idare edersin işte.
Elektrik değil mi?
Evet.
Zaten evet. Şu anda çalışmıyorsunuz yani.
Ufak işler geliyor gidiyor.
İş geldikçe.
Evet.
Peki mahalleli burada yardımcı oluyor mu size? Nasıl oluyor?
Yardımcı çok şükür yani. Bize yemek getiriyorlar, süt getiriyorlar. 4 tane çocuklar doğum burada yaptılar.
Ha, 4 çocuk burada mı doğdu?
Evet, evet işte.
Allah bağışlasın diyelim.
Allah razı olsun abi, çok şükür.
Burada mahalleli oldukça yardımcı oluyormuş zaten size.
Evet.
Umarım daha da güzel gider diyelim.
İnşallah.
Evet, bu evi de size böylelikle göstermiş olduk. Şimdi dışarıda tekrar konuşmaya devam edebiliriz. Arkadaşlar evi gördünüz. Gerçekten biraz canım sıkıldı. İçeride 6 kişi yaşamaya çalışıyorlar. 4'ü çocuk ve buna rağmen hani yine de çok şükür mutluyuz gibi bir cevap verdi bana. Çok duygulandım. Şimdi geldik fiyatlara. Bu gördüğünüz 10 metrekarelik evin kirası 900 lira arkadaşlar.
Ne kadarmış?
Burada hani mahallenin yardımıyla bir şekilde kiralarını ödüyorlar. Ama gerçekten 900 lira da olması yani çok, benim de canım çok sıkıldı.
Oğlum benim moralimi çok bozdu. Gerçekten sinirlerim bozuldu.
Yani umarım bu son bulur yani. Biz de kamera arkasında elimizden geldiğince yardımımızı yaptık.
Vay amına koyayım ya.
Umarım bir an önce iş de bulurlar ve bu çocuklar daha güzel yerde büyür diye ümit ediyorum. Evet, bir sonraki eve geçebiliriz. Az evvelki evin karşısında hemen bir ev daha gördük.
Hepsi de aynı yapıda. Bunlar yüksek ihtimal küçük, normalde dükkan gibi daireler galiba. Benim anladığım o dükkan olması gereken yerler.
Burası da Eşref abinin kaldığı yer. Eşref abi kaç yıldır burada yaşıyorsunuz?
Yani 7-8 aydır buradayım.
7-8 aydır.
İdareten geçişiyorum.
Geçici bir ev sizin için. Eşref abi de burada şimdilik yaşıyormuş arkadaşlar. 650 lira da kira veriyormuş burası için. Burada Eşref abinin yatağı var. Zaten yine oldukça küçük bir yer. Buzdolabı ve burası da tuvalet.
Eşref abi hiç böyle mutfak falan ya da işte böyle kendine böyle kesip biçeceğin bir...
Burada pişiriyor.
Burada mı? Ha, tencereler falan da burada. Ocak yok abi. İçeride mi?
Burada pişiriyor.
Ha, şu ocakta. Tüp var. Tüp var. Ocağı buraya taşıyorsun abi. Burada yapıyorsun o şekilde. Evet, Eşref abinin de evini görmüş olduk. Biz aslında karşı evi biliyorduk ama burada ona da denk geldik. O da 650 lira kira veriyormuş. O da inanılmaz. Şimdi bir diğer evimize doğru yola çıktık, gidiyoruz. Biz bu süreçte bir sürü ilan aradık arkadaşlar. Şimdi size
Şimdi bakın arkadaşlar, chat'teki yorumları falan görüyorum. Haklı olanlar var, haksız olanlar var, abartanlar var, bokunu çıkartanlar var. Herkesin kafalarda bir takım düşünceler var. Çok kısa tutacağım burayı. Bazı durumları insani değerlendirmeniz çok normal. Vicdan dediğimiz bir şeye sahibiz değil mi? Baktığın zaman hangi ülkeden olursa olsun, kim olursa olsun önce insani değerlerimizle yorum yapıyoruz değil mi? Yani bir insanın mesela o az önceki Suriyeli arkadaşın çocuklarına üzülüyorsun değil mi? O çocukların günahı ne diyorsun? İşte biri kızıyor. Madem bu kadar yoksulluk içerisindesin, niye 4 tane 5 tane birbirine çok yakın yaştaki çocuk sahibi olmuşsun? Bunlar 50 tane yorum yaparsın. Bu eğitimdir <laughs> vesairedir, carttır, curttur. Zaten böyle beklentiye giremiyorsun. Böyle o seviyede olsa zaten bu sorunlar yaşanmaz. O yüzden insani duygularınızla yaklaşıyorsunuz. Ya da bu duruma bakıp sırf ona üzüldüğünüz için diğer anormal olan her şeyi anlık olarak normalleştiriyorsunuz. Onu fark ettim. Şimdi bir taraftarın, hep örneğini veriyorum. Bir taraftarın kötü, ya bir takımın kötü taraftarı ve iyi taraftarı var ya. Bunun gibi bir durum bu aslına baktığınız zaman. Bunları genelleme yapmayın. Anlık olarak durumu analiz edin, okey. Ama bunu diğer yerlere bağladığınız zaman görülmesi gereken birçok şeyi de kendinizde kapatır, görmez hale getirirsiniz. Körleştirirsiniz kendinizi. Bu görüntüyü izleyip de üzülmeyen insanın vicdanını sorgularım. Ama size bir tane daha görüntü açarım burada. Ona da üzülmeyecek yani insanı da ayrı sorgularım. Siz hemen gaza geliyorsunuz. Yani yorumlar ya, yorumlama kabiliyeti denilen bir şey olmalı. Sakin diye söylüyorum ya, bir sakin olmalısınız. Bir analiz etmelisiniz durumu. Anlıyorum, biz çok şey bir milletiz. Hemen böyle gözlerimiz dolar, hemen güleriz, hemen kahkaha atarız. Duygularımızı hemen dışarı fışkırtırız. Ama ister istemez birbirimizi çok kötü etkileyip aslında ortak düşüncelerde ve hislerde birbirimize yine kutuplaşabiliyoruz. Sırf bu anlık sorgulamadan söylenen şeylerden dolayı. Az önce chat'i izleyip onun analizini yaptım. Yani baktım millet ne diyor?
Ya aslında hepinizin söylemeye çalıştığı şeyler aynı şeyler. İyi niyetler, bilmem neler. Ama ondan sonra o kötü niyetli algılanan insana biri lafı sokmaya bir başlıyor. Bu chat ne amına kodumun yerinde, o bu falan der ki ona. Yani lütfen analiz duygunuzu biraz geliştirip, hepiniz için söylemiyorum. Bir tık da yorumlarken de daha düşünerek yorumlarsanız çok daha verimli bir chat oluşur burada veya dışarıda sosyal hayatınızda. Çünkü evet bunu herkes biliyor değil mi? Yoksulluk içerisindeysen en başta çocuklarını düşünmen lazım. Yoksulsan çocuk yapmaman lazım. Çünkü o çocuğun günahı neye dönüyor? Yani o çocuğu yetiştirmek zor. O çocuğun aynı seviyede senin çektiğin zorlukları çocuğuna aktarmak gibi bir durum söz konusu. Buna hepimiz hemfikiriz. Şimdi zamanında da bunun tartışması döndü. Suriye'de sağda solda savaş durumunda ülkeye kaçan insanlara kimler üzülmedi ki? Herkes üzüldü zaten. Niye üzülmeyesin? Ama ondan sonra bir farklı açıdan o sistemin denetlenme kabiliyeti zayıf diye bizim ülkemize, bizim insanımıza zarar verecek şekildeki kısımlarını da görünce ne olduk? Rahatsız olduk. Bu da ne demek yine? O rahatsız olduğumuz durumları gerçekten çok kötü durumda olup da o ülkelerden kaçıp gelen insanlara da dayatmaya başladık. Yani az önce söylediğim şeyler bunlar. Anlatabiliyor muyum? Bazen kurunun yanında yaşı yakıyorsun. Bazen ulan bu adamın ne günahı var derken diğer orospu çocuğu için de bunu yakıyorsun. O yüzden analiz kabiliyeti çok önemli. Hep bunu savunuyorum ben size. Kesin çizgileriniz olsun eyvallah ama bir durun. Hani bir durun, bir düşünün. Önünüze bir şey mi dayattılar? Bir dur. Bunu neden dayattılar? Bu gerçek mi? Bu gerçek gördüğüme mi inanacağım? İnanma. Bir bak. Belki yanlıştır. Araştır. Gir. Bak. Beynini kullan. Tak. Cevabını kendince ver. Benim hep düşüncem bu. Biraz sakin olun arkadaşlar. Bakın artık birbirimizi kırmayalım. Artık birbirimizle kavga etmeyelim. Alo. Oğlum kulak arkamız kaldı. Canım kardeşlerim. Sokacağım, bunun parti marti mevzusu değil. Bu topraklar bizim. Bu topraklar hepimizin. Artık birlik beraberlik bir şöyle artık bir kafa kafaya verin da. Bir verin ya. Bir çevrenize bakın bir ya şöyle. Ne oluyor diye. Birbirinizle savaşmayın artık. Sen de aynısın, diğeri de aynı ya. İkiniz de vatandaşsınız oğlum. İkiniz de bu topraklarda yaşıyorsunuz. İkiniz de bu topraklarda da çocuk yetiştireceksiniz. Bu topraklarda hayatınızı geçindirip ilerleyeceksiniz. Biraz anlayış. Biraz ha kafası basmıyordur koy götüne gitsin amına koyayım, o ayrı. Kafası basmıyorsa siktir lan de tekmeyi vur. Çünkü öyle tipler de var. Ama chat'in analizine baktığım zaman siz çünkü burada bir nevi hepimiz bir şey temsil ediyoruz değil mi? Ona baktığım zaman sıkıntıyı ben görebiliyorsam siz de görebilirsiniz. Benim sizden bir fazlam yok.
Adam <laughs> telefonunu çıkar diyor. Neyse abi işte benim düşüncem bu. Devam ediyorum videoya.
İlginç bulduğumuz bazı evleri ilanlar üstünden göstereceğim. Şu anda ekranda fotoğraflarını gördüğünüz, artık buna ev gerçekten denmez. Tamamen çarşaflarla falan duvarları yapmışlar ve yine rezil
Abi her şey anlayışı var. Irkçılığa karşı olamıyorum. Irkçılığa niye karşı olasın? Irkçılığı niye destekleyesin oğlum? Kimse öyle bir şey demiyor burada yani. Ne alakası var?
durumda bir ev. Buraya 750 lira demişler. Buraya gerçekten 750 lira çok fazla. Bir diğerine geçiyorum. Şöyle bir başlık var. Bunu başlık için not etmişim. Abi pazarlama skill'lerini çok iyi kullanıyor ve başlığa şöyle başlamış. Çölün ortasında bir vaha. İşte Merter'de bilmem ne bilmem ne Yıldız Tekniğe yakın falan diye devam ediyor.
Çölün ortasında ne?
Bir diğerine geçiyorum. Ha. İşte
Çölün ortasında bir vaha. Merter Tozkoparan Yıldız Tekniğe yakın. 1850 lira. Net 85 metrekare.
Merter'de bilmem ne bilmem ne Yıldız Tekniğe yakın falan diye devam ediyor. Bir diğerine geçiyorum. Bu ne ya?
Ya arkadaşlar. Dayı işiyor ya. Dayı koymuş ya. İşte aradığım rahatlık.
<laughs> Abi adam ilanda işiyor işiyor şu an. Bilmiyorum görüyor musunuz ama ekrana da koyacağım. Abi arkasını dönmüş çöldürüyor ve ilanda fotoğrafı var. İnanılır gibi değil. Allah'ım gözüm kanıyor. Bir de orası tuvalete de benzemiyor. Yani muhtemelen bir duvara işiyor yani. Ve orayı da kiralıyor sonra. 800 lira Esenler'de 1+0 27 metrekare. Bir diğer ilanımız da şu şekilde. Odanın ortasında klozet var. Kapısı falan.
Salonda.
Aynen, kapısı falan yok bu odanın. Artık salon mu neresiyse. Ve yan yana iki tane klozet. Yani burada en yakın arkadaşınızla
Oo, bence şu, evet aynı fikirdeyim. En yakın arkadaşınla elinde bir mobil oyunla pataküte sıçarken güzel zamanlar geçirebilirsin. Bence bunun ikisi de bağlı değildir arkadaşlar. Bunlar bu evde iki tuvalet vardır, daha takılmamıştır.
birlikte sıçma deneyimi size sunuyor bu ilan ve tamamen açık. Hani ferah bir ortam. Şimdi tuvalet gibi basık bir yerde değil de böyle ferah ferah yan yana oturun. Bir yandan sohbetinizi edin, bir yandan da hacetlenin diye böyle
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bunu biz yaptık. Ben gençliğimde yaptım bunu ya. Öyle değil de <laughs> bir dakika yanlış anlaşılacak. Yani benim en yakın iki arkadaşımla biz okuldayken daha lise dönem, lise 1'lerde, hayır hayır dur bir anlatayım amına koyayım. Bir tepki göstermeyin. Tuvalette denk gelmediniz hiç birbirinize. Yani teneffüs olmuş. Öğle teneffüsü mesela, sıkıntı kapıya dayanmış. Kurtulman lazım. Gittin A koridoru, B koridoru, aman A kapısı, B kapısı.
Yo, çok şey kaçırmışsınız. O sohbetler çok etkilidir. Şş, Bule sen misin? He benim. Oğlum yavaş lan. <laughs> Şş, hocanım. Bu konuşmayı hiç yaşamadınız mı böyle bu tarz yani sallıyorum şu an. Tamam yaptık diyenler bizden. Böyle yan yana göt göte sıçmaktan bahsetmiyorum oğlum. Denk gelmekten bahsediyorum. Ya da pisuar muhabbeti.
Bir tasarıma gidilmiş. Bunlar da bizim bu süreçte bulduğumuz garip ilanlardı. Şimdi hız kesmeden diğer eve doğru gidelim.
Kızım abi. Sıçmıyor mu sen? <laughs> Yani kızım abi ne ya? Yani kızlar tuvaletini yaparken konuşamıyor mu? Öyle bir yetenek donuyor musunuz? Bir dakika hayırdır lan babam aradı.
Şimdi
He pisuar için demiş olabilir tamam.
Büyükçekmece'de bir evde izleyecektim ama tam olarak evde değil burası.
O ne lan?
Eve giriyorsun, daha sonrasında kendin evi hani istediğin gibi duvarını muvarını yap diye kumu hazır. Hani istersen şuraya bir oda kapatırsın, işte ne bileyim şuraya bir şey yaparsın diye. Bu şekilde bırakmışlar ve başka hiçbir şey yok. Sadece şöyle bir alandayız arkadaşlar şu anda. Bir de tuvaleti var. Orası da bu.
Fayanslar falan akıyor yalnız. Bu ev tadilatta belli. Bu bitince güzel olur.
Tuvalet de benim hayatımda gördüğüm en küçük tuvalet bak. Tuvaletimi yapıyorum ben. Hani şöyle yaparken bir yandan tutunması da rahat. Arkadaşlar burasını çok da anlatacak bir şey yok. Burası için istenilen fiyat 1400 TL arkadaşlar. İnanılır gibi değil. Evin içinde kum var bir kere yani her şey. <laughs> Minecraft gibi hani burada kendin pişir kendin ye evi. Şaka bir yana yapı eski
Evet burası yerin bayağı altı yani. Hiç cam olmaması da zaten.
değil. Sadece yapmaya üşenmişler. Demişler ki biz nasılsa bunu 1500'e koyarız demişler. Buradan yine direkt yukarı fıyma hattı var. Bunu seviyoruz. Bu işe yarayan bir hat. Daha önce Gizay'la da göstermiştim ya. Ben başlıyorum. Ama hani kum gibi bir hizmetin olması da güzel. Çok iyi. Bu evde böyle arkadaşlar, yani artık ev mi denir ne denir bilmiyorum. Penceresi yok. Şu fıyma hattı hariç. Ha, bir tane daha fıyıcı varmış şu tarafta. Yani şu açılıyorsa
Duş neredeydi? Oradadır. O da şey işte duvar tipi var ya, yani herhangi bir duşakabin falan yok. Direkt orada duş alıyorsun işte. Bak o ilk az önce verdiğiniz örnek vardı ya hani bir arkadaş sormuştu yayının başında onun gibi.
buradan hemen
Kemal yapıyorum demiş ya. Birebir onun için.
fıyabiliyorsun. O güzel. Burası kalpazanlar için uygun. <laughs> Evet, bu evimiz böyle. Bir sonraki eve geçelim.
Arkadaşlar şu an
Abi burası alır. Her türlü rutubeti falan alır orası ya.
Beşiktaş'ta bir apartmanın içindeyiz. Yerin tam 2 kat altındayız.
Yani Allah korusun bir selmel çıksa sıçtın.
Burası çok yokuş olduğu için çok kot farkı olan bir yer. Bu ev tersine dubleks bir ev ve fiyatı Beşiktaş'ta da olduğundan dolayı inanılmaz fazla.
Ters dubleks kaç para Beşiktaş'ta?
Şöyle bu arada çok kötü kokuyor burası. Şurada tuvalet var herhalde. Eve girdiğimiz gibi çok kötü bir koku bizi karşıladı.
Ha onu Jirox'la Eray yapıyormuş. Kemal yapmıyor. Tamam, bana ne söylüyorsunuz ben onu şey yapıyorum.
Ama şimdi videoya göstermemiz lazım bro.
Ben bilmiyorum ki.
Nefesleri tutun.
Oğlum baksanıza etrafı
Kapa kapa kapa. Çok kötü, çok kötü, çok kötü kokuyor. Burası ilk girişte salon gibi konumlandırılmış herhalde. Tahmin ediyorum ki aşağıya inen merdivenler var. Henüz biz de inmedik. Bakacağız. Şurada kapı var. Şurada bir mutfak var. Mutfak aslında fena değil. Yani tabii ki iyi bir mutfak değil de ama okey yine yani. Hani şuraya buzdolabını koyduktan sonra yemek yapma yeri falan da var yani. Şırdandan bir boru yapılmış. Yani bir alt kata da inelim. Çünkü şu an benim buraya istenilen fiyat için aklım almıyor yani bu gördüğüm şeylere. Bu kadar olamaz çünkü yani. Aşağısının çok güzel olması lazım.
dekoratif bu arada. Renk falan harika yani.
Yani
Bir de boya, ben hayatımda bu kadar boyayamama görmedim yani.
bu boyayamama mı yoksa tarzı mı bu, anlayamadım.
Yak lan ne 6500 oğlum manyak mısın? <laughs>
Yani gerçekten boyanın renginden yapılışına kadar yani baksana hani kim boyayı yaptıysa gerçekten hiç direkt vurmuş geçmiş yani. Eliyle bile sıvamış olabilir boyayı.
Ya ulan tek sorun o mu sence Alper?
Evet, tuvaletine bakalım. Yine aynı sistem. İlk videoda da defalarca gördüğümüz sistem. Hani bir yandan duş alıp bir yandan serinleme suretiyle doya doya hacetlenme durumu burada da mevcut. Yani banyosu kötü tabii ki.
Ben dinlemedim, chat'e bakıyordum o an.
Burada bir oda daha var. Bu odada XOX falan oynamışlar. Buralarda böyle grafitiler, mrafitiler. Ne yazıyor burada ya? Shit happened mı? Shit, shit'te kesin miyiz? Burası shit. Shit happens. Şimdi şurada bir XOX oynanmış ama belli ki tek seferlik bir XOX kazanan <laughs> olmamış.
Oyun yarıda kalmış.
O yarıda kalmış. Sonra demişler ki şurada bir tane daha oynayalım.
Bana bu evi verin. Ben var ya 5 güne 6 güne yağ yaparım bu evi. Yani harbi yağ yaparım.
Küçük <laughs> Bu kalple göt arasında kalmış bir şey.
Göt o.
Yani böyle bakınca göt ama tersten bakarsan kalp. Hani öyle bakarsan kalp, böyle bakarsan daha çok bir götü.
Tamam.
Şimdi bir odamız daha var bu alt katta. Diğer odamız da bu şekilde. Diğer odada mesela
Oğlum her şeyle makaramı geçin de benim el işi zımbırtlarımla makara geçtirtmem kardeşim. Ona da şaka yapmam yani. O kadar da değil artık. Bizim olayımız el işidir kardeşim. Boya badana, kesme biçme. Bunlar bizden sorulur. Abi chat bayağı toksik biliyorum ya.
kimse kalamaz.
Chat bu son zamanlar tabi 18 bin aboneye çıkınca hep bu oluyor. 18-20 bin abone arasında sıkıntılar başlıyor.
Yani bir yatak falan sığmaz yani oraya. Buraya belki bir yatak sığabilir ama gerçekten rezil durumda burası ya. Ve şimdi size merakla beklediğiniz o sorunun cevabını veriyorum. Burası için istenilen fiyat 3500 TL, yani yok artık.
Banları açan kimdi?
Yani şu evi görüyorsunuz arkadaşlar. Ya bunun neyine 3000?
3500 mü?
Size merakla beklediğiniz o sorunun cevabını veriyorum. Burası için istenilen fiyat 3500 TL, yani yok artık
Aman. Vay be. Vay arkadaş.
ya. Yani şu evi görüyorsunuz arkadaşlar. Ya bunun neyine 3500 lira isteyebilirler anlamıyorum. Ev sahibine de bak suç bulmuyorum. Çünkü mesela şöyle oluyor bu sistem. Ev sahibi de başka bir yerde kira veriyor. O da çok uçuk kira veriyor. O da işte bilmem ne ödüyor falan. İşte diyor ki burada yan eve 3000 lira isterlerse ben de 3000 lira isterim diyor. Kimse de zarar etmek istemiyor ve fiyatlar gitgide artıyor. Bu sistemin bir şekilde düzeltilmesi lazım ama nasıl olacak, nasıl bitecek hiç bilmiyorum. Burada
Ben bir ek detay vereyim mi bu ev hakkında?
ver.
Bu eve ilanda bahçeli yazıyordu.
Bu muymuş bahçesi?
Var işte bahçeli.
Hı.
Bahçeye çıkışı bile yok.
Bir şey yok.
<laughs> Yan sokaktan atlıyorum bak şu duvardan.
Bahçe görünümlü.
Şaka yapıyorsun.
Ama gerçekten.
İlanında, hatta açsana ilanı ya. 2+1 kombili balkon ve bahçeli. Bakın. Bahçeli yazıyor bu evin açıklamasında. Daire yeni boyalı yazıyor. Yani herhalde o grafiti boyasından.
O grafitiden bahsediyorlar. Onu yeni boyamışlar. Hani tasarım.
Size en saçma şeyi söyleyeyim. Bahçeli yazıyor. Hadi bahçemizde var. Hadi
Ya ulan ev neyse onu yazın kardeşim. Günah değil mi burayı tutmak isteyen insanların mesaisine ya? Gelecek görecek bu mu amına koyayım diyecek. Ya herkes fırsatçı oldu ya.
çıkalım bahçeye.
Bro, kilidi aç çık. Sen de her şeyi insanlardan bekleme ya.
Ha buradan geçiliyor diyorsun.
Geç git. Allah Allah.
Ha şu kilidi aç diyor. Geç bahçem var.
Aç çık baba ya.
Yani ben yalan söylemedim.
Bahçe ama.
Bahçeli.
Bahçeli. Bahçeye çıkabiliyor mu? Çıkabiliyorsun. Kilidi açtın mı?
Abi bunu 3500 lira bunu nasıl isterler? Vallahi oğlum dövün beni ya. Canım sıkıldı ya. Evet, bu evde bu kadar.
Bro adamlar şeyi de boyamış.
Biz bunu izlemiş miydik?
Bu videoda dediğim gibi çok terlenen fiyat gerçek kira de çok memnuniyeti.
İzledik. Ha izledik hatırladım. Şimdi evet yani artık 50 defa konuştuk. Durum vahim. Durum vahim artık aynı şeyleri tekrarlamayacağım. Tuğkan abi özelden sövseler de seni güldürdüysem yeter bana abi. Kurtuluşu küçük bir bedel. <laughs> Ne diyorum bunu?